Antalya'nın Serik ilçesindeki Gebiz Orman İşletme Şefliği'nde çalışan muhafaza ekibine 28 Eylül'de bir ihbar geldi. İhbar üzerine Aşağıoba Mahallesi'ne giden ekipler ormanlık alanda paletli bir iş makinasının çalıştığını gördü. Yapılan tespite göre 225 metre uzunluğunda ve 1785 metrekare genişliğindeki patika yol iş makinasıyla genişletilmiş ve onarılmıştı. Toplamda 10.420 metrekarelik alan açılmış. Zeytin ağacı, pırnal meşesi, mersin çalısı ve makiden oluşan orman örtüsü köklerinden sökülmüştü. Sökülen ağaçlar kazılan çukurlara gömülündü. Orman muhafaza ekibi müdahale etti. Savcılık orman işgali suçundan soruşturma açtı. İş makinası operatörü patronu Yusuf Ağa'nın adını verdi. Yusuf A ifadesinde bu işi Yusuf Mecek'ten aldığını ifade etti. Mecek, yörede tanınan biri. Belek'in 15 yıl belediye başkanlığını yapmış. AK Parti tarafından yeniden aday gösterilmeyince İyi Parti'ye geçmiş. 2019'da İyi Parti'den dışçı, 2024'te DSP'den başkan adayı olmuş. Neyse ki bir kez daha seçilmemiş. Neden mi? Şef sözlü izin vermiş. Mecek görüştüğü Yusuf Ağa'ya hafriyat işi var demiş. Yusuf Ağa ada parsel uygulamasından kontrol ettiğinde bölgenin orman arazisi olduğunu anlamış. İlkin işi almamış. Daha sonra Gebiz Orman İşletme Şefi Bahar Ö'yi aradığını anlatan Yusuf A. şunları söylüyor. Yol düzenlemesi ve ormanda çalışma yapılacak, sizin bilginiz var mı dedim. Bahar Hanım, evet bilgim var, Yusuf Bey'le görüştüm dedi. Arazide sıkıntı olursa bu işi almam, çalışmam. Buraya orman memuru gönderin, baksınlar, ondan sonra çalışayım dedim. Bahar, sorun yok dedi. Yusuf A. bu görüşme üzerine 25 Eylül'de yolu genişletip çalı dediği ağaçları temizlemiş. Ertesi gün Mecek'le birlikte çalıştıklarını kaydeden Yusuf A. şu bilgileri veriyor. Yusuf, burada hayvan besleyeceğim dedi. Hayvanları kamyonla getireceği için yolu kamyonun geçebileceği şekilde genişleterek düzledim. Yol kenarındaki ağaçları temizledim. Yusuf A. 28 Eylül'de muhafaza memuru tarafından tutanak tutacağız diye aranmış. Yusuf A. da Bahar Öğe'ye telefon açarak sizden izin aldım, bana bir sorun olmadığını ve çalışma yapabileceğimi söylediğiniz için yaptım demiş. Bahar Öğe ise senlik bir durum yok, Mecek keçi otlatacağını söyledi, yol istedi, verdim diye yanıt vermiş. Görüntüler yalanlıyor. Mecek hayvancılık yaptığını, Isparta Aksu'daki Çayır Yaylası'nda bulunan 1300 küçükbaş hayvanını kış yaklaştığı için Belek'e getirmeye karar verdiğini söylüyor. Yol uzun süreceği, yabani hayvan saldırıları olabileceği için sürüyü bir süre dinlendirmek için geçici ağıllarda bekletiyorlarmış. Çalışma yapılan ormanlık alan geçmişte ağıl olarak kullanılıyormuş.
Bahar ÖE'ye buraya hayvanlarımı bir iki gece koyacağım, çalı çırpıyı temizleyip kapanan yolu açtıracağım dediğini aktarıyor. Bahar ÖE'nin de ağaç kesmemek şartıyla izin verdiğini savunuyor. Asla ağaç kesilmediğini söylüyor. Çekilen görüntü ve fotoğraflar patika yolun açılıp genişletildiğini, ağaçlar ve orman örtüsünün sökülüp çukurlar kazıldığını gösteriyor. Memura jet tayin. Normalde talana göz yuman şef Bahar ÖE'nin açığa alınması gerekirdi.
Bahar Ö.E., koltuğunu koruduğu yetmezmiş gibi suçüstü yapan Soner A adlı memurun Burdur'a tayin talebini işleme koyarak 1 Ekim'de ilişiğini kesti. Serik Cumhuriyet Başsavcılığı şu soruların yanıtını arayacaktır diye düşünüyorum. Şef Bahar Ö.E. neden Mecek'e ormanda yol genişletme, ağaç ve çalıları kökünden sökerek çukura gömme izni verdi? Yasalar Bahar Ö.E.'ye böyle bir izin yetkisi tanıyor mu? Mecek daha önce tanışmadıklarını öne sürüyor. Bahar Ö, tanımadığı bir kişinin ormana zarar vermeyeceğinden nasıl emin olabiliyor? Aralarında rüşvet ilişkisi mi var? Geçmişte 15 yıl belediye başkanlığı yapan Mecek, bu yetkisini ve gücünü ormanlık alanları talan etmede kullandı mı? İnsan kaygılanmadan edemiyor. Mecek, belediye başkanı seçilseydi ormanın akıbeti ne olurdu?